Herkese yeni bir videodan selamlar. Hoş geldiniz güzel insanlar. Bugün bambaşka bir şey yaptım. İrithel ormana neden vurmakta? Çünkü ormancı bir karakter olarak oynamaktayım. Rakip ne aldı? Hemen Zesk, Bruno, Harley, Ministar ve Franco. Evet, en sıkıntılı karakterler onlarda. Ve benden korkuyorlar. Neden? Ormancı bir İrithel normal bir şey değil. Yani genelde İrithel nişancı bir karakter. Ve oyun başlarında olsun, oyun ortasında olsun, oyun sonu olsun acayip güç. Yani acayip güçlü bir karakter. Öyle desek yeridir. Ormanda da güçlü tabii bu karakter. Hemen abi bu adamı indirmemiz yok mu? Mükemmelsiniz. İlk kan. Arkadaşlar dikkat edin. Ben muhtemelen arkadaşlar karşı tarafta iki tane çok sağlam büyü hasarı vuran karakter var. Bunlar Zesk ve Harley ve bu yüzden muhtemelen bir Athena kalkanı falan çıkacağım bu karaktere. Mecburum ya. Full atak yapamam. Bir yere kadar bu beni götürebilir. Rakibin saldırmasıyla aniden yok olan bu karakter ve aynı zamanda benim saldırmamla birlikte de rakip aniden yok oluyor. Bu çok güzel bir şey. Hemen 4 level olursak aşağıya güzel bir şekilde saldırıda bulunabiliriz. Ardından işimiz basit. Tankımız falan çok sağlam, güzel oynuyor. Göreceğiz bakalım. Bu arada tanımıyorum. Oynanışından adamı anladım, bakalım nasıl oynuyor diye bakıyorum sürekli. Ve güzel oynuyor gibi hissine kapıldım. Umarım hata yapmıyorumdur. Adama güveneceğim yani, boş yere güvenmek de istemem. Dostum dal bakalım. Sen süpersin kardeşim. Düşünmem bile yeter. Boş ver kardeşim. Yani öldürme falan yani. Sadece adamları kışkırt, tamam mı? Zaten biz onlardan güçlüyüz. Onlar kim abi ya? Öldürsek de ölecekler. Ölmesek de ölecekler yani. Öyle yani bu. Kaçınılmaz. Ama çok zorlama, tamam mı? Kaplumbağayı alan rakip üzerimize oynar mı? Oynamaz yani. Niye oynasın? O da biliyor yani öleceğini. Tankın yanında saldırmak bize yürek ister yani. Buradan güzel bir şekilde minyonları alıyorum. Ama hepsini alamadım. Sen güzel yetiştin. Ultimizi bu şekilde boş boşuna atabiliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten mükemmel. Bu sayede rahatlıkla oyunumuzu oynarız ve daha hızlı bir şekilde yükseliriz. Ormanı da hızlı hızlı bitireceğiz. Hemen bizim takım arkadaşına yardıma gidebiliriz. Yukarıdaki adam baya baya sıkıntı. Ama ben tabii ki canavar gibi canavarları kesiyorum. Çok değişik bir zeyim oldu bu ama. Çok hızlı zaten orada ormanı kesiyorum ben.
Bir şeyler yapabilir miyiz? Ama dikkat et, seni çekmesin ha. Çekme yeteneğini kullansın, hemen ultiyi basarım. Gerek kalmadı ya. Gerçekten gerek kalmadı. Adam öldü zaten sanırsam. Dostum fedakarlık yaptın ama sen adamın dibisin. Senin sayende var ya. Nasıl öne geçeceğim? Nasıl? Buradan şöyle bir 200 altın. Abi çok şey istedim ya. Ama kuleyi alabilirim sanki. Almam lazım ya. Benim üzerime gelen birisi olursa bir Harley gelir. Ama benim çok hızlı bir şekilde kasılmam lazım. Mystic Ligi'nde İrithel'i affetmezler. Abi bir şey yapamam ya. Zaten ölecektim. Ama en azından kuleyi bayağı bir şekilde indirdim. Arkadaşlar bu karakter çok hareketli olduğu için ben düşündüm ki savunma itemi falan da almayayım. Nasıl olsa hareket ederken vurabiliyorum çok rahatlıkla adamlara. Böyle olmasıyla işimiz çok basit ya, kolay. Ne yapıyorsun sen Bruno? Nasıl gidiyor orada havalar? Rakibin ormanına da dadanmak lazımdı. O zaten ormandaymış. Görüşü almamız çok güzel oldu. Beni ilk başta öldürdü ya. Aklı sıra tekrar gelip beni kesmek için uğraşacaktır. Arkadaşlar geldim. Bitirelim abi. O kuleyi alalım. Yukarıdakini aldık mı almışız. Ve buradakini de aldık. Çok güzel öndeyiz. O adam orada dursun abi. Hemen ben şöyle kaçarım. Tamam, ben ölmem abi. Zaten erken oyunda çok hasar vuramıyor. Çalarız. Gelin bakalım. Base attığımı falan varsayıyor. Pençem var. Beni tutması kötü oldu ama çok güzel uzaklaştırdım ve Lord'u çaldım ve bir de orada bir taşla iki kuş. Ben Lord demişim. Kaplumbağayı çalarken bizimki de adamı indirdi. Güzel oldu. Ölmezsin değil mi? Evet, tanka saldırması büyük bir hataydı zaten. Yeteneklerini falan kullandılar. Şimdi benim sıram. Hemen abi geldim. Orada fırtınayı kopardım. Bu arada sen ulti atsan da ben eritirim onu uzaktan git gel yapa yapa. Aynen abi, tahmin ettiğim gibi oldu ve seni de mi öldürdüm? Aynen. Ve Bruno sen hayır hayır, o adamdan beni uzak tutun. Abi her yerden giriyorlar. Kaçar mıyım? Abi kaçınılmaz bir hamle yaptı. Ve ben kaçamadım. Şimdi kararsızım ben. Doğa rüzgarı mı alayım yoksa kar sopası mı? Çünkü ikisinin yaptığı hamle kaçınılmaz. Ministar ve Harley. Ama Ministar'ın yanına gitmezsem bana sıkıntısı yok. Harley de öyle. Bence ikisinin de yanına gitmeyeyim ben. Takımın arkasından güzel bir şekilde adama odaklanmak her zaman daha iyi. Nasıl olsa nişancıyım abi. Geride oynamak benim görevim. Geldim, geldim, geldim. Hemen attım yeteneğimi, çat çat çat. Ormanı hızlı hızlı kesmek için buradayım.
Gerçekten ölmedi mi diyecektim bir anda. Beni şaşırttın öldüğünde. Çünkü genelde böyle şanssızlıklar hep beni buluyor biliyor musun? Ormanı kesiyorum. Az bir can bırakıyorum, bir bakıyorum ölmüyor. Orman ölmüyor abi. Hemen abi seni keselim. Ya abi uğraştırma beni işte. Git lan. Demek öyle. Bana geldin ha. Hoş geldin. Biz adamı var ya ekmek arası köfte gibi yeriz. Gel bakalım buraya. Bak beni kesmek için çok çabalıyorsun be. Ama ben de kulenizi almak için ne çabalıyorum var ya bir bilsen. Tankı çekmeleri çok kötü oldu ama aynı zamanda belki de iyi. Çünkü orada toplu hasar bir vuruyorum. Ve toplu hasar vurmamla birlikte çat çat çat. Hepsini birden harcadım. Daha devam mı? Tamam mı? Oh bana gelmedi yetenek ve tamamen boş boşuna bir yetenek atmasıyla orada o adam kaçtı bu arada ya. Çok kötü oldu be. Çok zorlamayacağım. Adamların base'ine kadar gitmek sıkıntı olacaktır. Çok güzel vurdun kanka. Öldüremeseydim bendeydi. Öldüremedim bu arada. Adam kaçtı gitti. Kule daha önemli. Ben kuleye odaklandığım için hazır Harley ölmüş. Ben hemen gideyim abi ormanı lap lap yok edeyim. Siz yukarıda takılmaya devam edin. Ben de oyunu bitirsem ne güzel olur biliyor musun? Hazır ultim de var. Nasıl hasar vururum var ya bilir misin? Tamam geldi abi Harley. Tamam yeteneğini artık boşuna attın. Gel bakalım buraya. Abi seni kesiyordum ya. Seni kesiyordum. Az kalmıştı. Ama sen işte o düz vuruşların bile büyü hasarı vurduğu için ve çok sağlam büyü itemleri çıkmaktasın anladığım kadarıyla. Muhtemelen parlayan hasar çıkmaktasın. Az kaldı ya. Ben de dördüncü iteme çıkayım. Bak bakayım o zaman ben mi seni kesiyorum sen mi beni? Arkadaşlar oyunun daha 10. dakikasına gelmemişken hemen Lord'u alsak. Zaten Lord yeni geldi. Bildiğiniz gibi dakika 8'de Lord geliyor kaplumbağadan dönüşerek. Arkadaşlar bu ormanı kim almakta bilmiyorum ama o adam bir hata yaptı. Bakın görüyorsunuz ve hata yaptığını söyledim ben. Uf uf adama yavaş vurun abi. Adamı göremedim ya. Tarihten sildiniz resmen. Ben de Lord'u alırım ve oyunu bitiririm. Oyunun en büyük hasar kaynağı benim abi şu an. Normal şartlarda Moskova olur ama ormancı olduğu zaman İrithel işte o zaman en büyük hasar kaynağı ve en güçlü olan tek kişi benim.
Sizlere söz verdiğim gibi Hayabusa dışında karakterleri de oynayacağım demiştim ve sözümü tuttum arkadaşlar. Gel lan buraya. Kanala böyle sık sık videolar gelecektir. Bilginiz olsun. Şu an çok sıkıntıdayım ya. Canımın az olduğunu bilen rakip her an üzerime oynayabilir. Oynayamasın diye attığı engelleri kırmaya çalışıyorum ama dur bakalım ya, canımızı yükseltiriz biz. Onu ben alsam harbiden şu an kırmızım yok, ihtiyacım var.
Zırhını kuşanmama izin ver.
Sana yetenek atacak galiba. Beni göremeyince yo, etrafı dolaşıyor. Kolaçan ediyor bak sen. Çok güzel geldim ve Bruno'yu falan görmem güzel oldu. Hadi kuleyi de yok ettim ben. İçeri doğru sızdım. O Bruno'yu görmemiz lazım tekrar. Abi o Bruno kaçıyor ya. Bak bak bak. Sinsi ya sinsi. Abi kuleden hasar yiyorum ama Harley öldü. Gider ayak. 8-3-6 mükemmel bir skorla bu oyunu da kazandık. Şimdi sıra geldi Ejder YouTube yazmaya. Ey güzel takım. Elinize sağlık gençler. Hemen Ejder YouTube. Eyvallah güzel insanlar. Mükemmel bir zafer oldu. 9-1-5 giden MVP alan nişancı arkadaşımızı tebrik ederim. Kendisini tanımıyorum. Takım alımdan geldi. Hadi bakalım, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sıradaki karakter hangi karakter olsun hemen söyleyin bakalım da hemen yorumlarda buluşalım sizlerle. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.